Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Benim sizlere bugün Didim Cumhuriyet Mahallesi'nden Egemed Hastanesi'ne yakın, ana yola yakın, terminale yakın. 4+1 ayrı mutfak, güzel bir dubleks daire tanıtımı olacak dostlar. Girişimizin sağ tarafında karanlık, tabii elektrikler yok şu anda. Dairemizin sahibi yurt dışında yaşıyor. Boyasını falan yaptırmışlar ama biraz bakım istiyor. Ama şunu unutmayın dostlar. Didim'de artık yerler çok kıymetli. Yani 1 metre yer daha çok değerli. En az 200 metre burası. Terası mükemmel. Geniş bir teras. 4+1 ayrı mutfak. Burayı bir dekor yapsak bütün ihtiyacı yüklük gibi yerimiz hazır. Yani çok güzel bir iş. Buradan da aynı şekilde balkonumuz var. Boydan boya müthiş bir teras var dostlar. Bu dairemiz bizim 10 yıllık. Bu birinci yatak odamızdı. Şimdi geldi ayrı mutfağımızı tanımaya ve görmeye. Dostlar burası kaçmaz. Neden mi kaçmaz? Artık Didim'de 1 metre yer çok önemli. Böyle genişlikte bir yer. Tapuda problem yok. İskan problemi yok. Krediye uygun. Güzel bir daire dostlar. Neden mi güzel bir daire? Çok geniş çünkü. Zaten boya atılmış, boya yapılmış. Mutfağı değiştireceksiniz. Bir banyonun içine bir duşakabin. Az bir masrafla çok geniş bir yaşam alanı sizi kendiniz yaratabilirsiniz. İnanın ki etraftaki daireler bugün 3+1'ler. Burası 4+1 ayrı mutfak. 3+1'ler bugün 2,5-3 milyondan başlıyor. Bakın çok geniş. Nereden nereye balkonumuz var. Aynı zamanda burası böyle bir ikinci katta. İkinci katta. Asansörümüz yok tabii ki. Etrafı da açık açık gösteriyorum. Egemed Hastanesi'nin yakınında, bütün alışveriş merkezlerinin içinde, yakınında, terminale yakın, güzel bir daire. Evet dostlar, şimdi üst katı geldiğimizde böyle bir alan bizi karşılıyor. Karşımızda çamaşır makine koyma yerimiz mevcut. Bütün her şey hazır. Tabii ki daha önce yaşam olmuş burada. Yine burada geniş, çok büyük bakın. Burayı bir duşakabin. Tabii elektrikler olsa daha farklı gösterirdi. Bu lavaboları, klozeti değiştirmek isterseniz değiştirirsiniz. Ama şunu unutmayın. 1 metre yer dahi çok önemli Didim'de. Bakın tekrar tekrar bunun üstüne vurguluyorum. 1 milyon 950 buranın fiyatı. Pazarlığımızda mevcut. Pazarlığımızda mevcut. Böyle geniş büyük bir yer. Bence fırsatı değerlendirin derim. Az bir masrafla çok güzel bir yer yaratabilirsiniz. Bakın terası ve öbür odadan. Odalar gez gez bitmiyor.
4+1 ayrı mutfak. Evet, şimdi geldi bu geniş yatak odasını tanımaya. Sağ tarafında böyle bir depo alanı. Yüklük yap, yatak yeri koyma yeri yap, fazla eşyalar yeri yap. Ama ne yaparsan yap, Didim'de benim bir daireye ihtiyacım var, geniş bir ailem var, ben büyük bir daire istiyorum dersen burayı kaçırma dostlar. Kaçırmayın burayı. Çünkü çok güzel bir daire. Terasımıza. Nereden nereye? Buranın iki tane duşu, iki tane lavabosu, tuvaleti. Bir de lavabomuz burada da mevcut. Üç tane lavabomuz mevcut dostlar. Çok geniş bir daire. En az 200 metre. Ben tekrar şu açıyı da size gösterdikten sonra videomu sonlandırırken etrafı da göstermek istiyorum. İkinci katta Cumhuriyet Mahallesi'nde Egemed Hastanesi'ne ve otogarı yakın güzel bir yerde 4+1 ayrı mutfak daire tanıtmaya çalıştım sizlere. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin.